Merhaba arkadaşlar. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Şimdi sizlere L G S ile alakalı önemli bazı gelişmelerden bahsedeceğim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. L G S yüzdelik dilimleri ile alakalı sizlere bir bilgi daha verelim. Zaten bu bilgiyi bundan önceki videolarda da vermiştik. Altını çiziyorum ama bu videoya ek olarak yeni bilgiler de vereceğiz. Yüzdelik dilim konusuna gelirsek bu sene öğrencilerimizi inşallah rahatlatacak bir yüzdelik dilim bekliyoruz. Şimdi bir durum daha var. Bu durum öğrencileri üzer mi? Yani çok fazla üzeceğini zannetmiyorum ama hani böyle bir yoğunluk, yani bu seneki sınav e, genel olarak birazcık daha zordu. O nedenle taban puanlarının düşmesini bekliyoruz ve sizlerin alacağı puan da haliyle düşmüş olacak. Ama umarım sizlerin alacağı puan çok fazla düşmez çünkü taban puanları liselerin yani çok büyük bir şekilde bir düşüş yaşamayacak ilk başta, onu belirtelim. Ee, yani hani şunu söylemeyeyim sizlere. Yani en kötü yapan bile en iyi liseye, en güzel liseye tabii ki gidemeyecek. O nedenle siz istediğiniz liseye bu süreçte gidemeyebilirsiniz. Yani bunu sizlere üzmek için söylemiyorum ama bu olabilecek bir şey. Bunu kendinizi hazırlamanız da gerekiyor bir yandan. O nedenle bu yaklaşık on iki günlük süreçte liselere bakın arkadaşlar. Fen liselerine, başka liselere, Anadolu liselerine göz gezdirin, liselere bakın, tanıyın liseleri, taban puanlarına bakın. O nedenle kendinize bir liste hazırlayın ama şunu belirteyim, yüzdelik dilim konusunda ve yine taban puanı konusunda emin olun geçen seneki kadar kötü bir durum olmayacak. Bu sene daha rahatsınız bu konuda. Ya önemli olan sizin de birazcık sınavınızın, sonucunuzun daha iyi gelmesi ama onun dışında bu sene rahat olmalısınız. Dediğim gibi sadece siz birkaç lise daha bakın, araştırın, bir kendinize not alın. Onu da sizlere bu şekilde belirtmek istedim. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.